Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Söz verdi. Türk yatırımlarının önündeki engelleri kaldıracağım. Değerli izleyenler, Beşir, başkent Hartum'daki bakanlık binasında, Maden Tetkik ve Arama Uluslararası Madencilik Anonim Şirketi Genel Müdürü Murat Halit Durceylan ile iki ülke arasındaki ortak işbirliği ve ülkedeki Türk maden yatırımlarının nasıl geliştirileceğini görüştü. Toplantıya M T A Sudan Müdürü Adem Akdemir ve Genel Müdür Danışmanı Yunus Badem de katıldı. Durceylan, Maden Bakanı Beşir'e, bakanlık ile iki bin on sekiz yılında imzalanan anlaşma gereğince Sudan'ın doğusundaki Kızıldeniz eyaletinde şirkete tahsis edilen maden sahalarında yapılan çalışmaların sonuçları hakkında detaylı bilgiler verdi. Durceylan, bu bölgelerde üretimin başlaması durumunda iki ülke arasındaki ekonomik işbirliğinin hızla gelişeceğini belirtti. Maden Bakanı Beşir de iki ülke arasındaki teknik ve ikili işbirliğine övgüde bulunarak değerli ve endüstriyel madenlerde gelecek vadeden yatırım fırsatları oluşturma ve Türk yatırımlarının önündeki tüm engelleri kaldırma sözü verdi. Beşir, İki ülke arasındaki köklü ilişkiler gereği Türk şirketlerine özel ihtimam göstermeleri için ilgili makamlara talimat verdi. Yeraltı zenginlikleri ile bilinen Doğu Afrika ülkesi Sudan'da, altının yanı sıra demir, bakır, krom, çinko, mika, gümüş gibi maden rezervleri bulunuyor. Sudan Merkez Bankası'na göre, ülke, bu yılın ilk çeyreğinde yedi yüz yirmi milyon dolar değerinde yaklaşık on iki ton altın ihraç etti. Sudan Ticaret Odaları Birliği Başkanı Nadir El-Hilali, geçen ay Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, madencilik alanında da çok büyük fırsatlar var ve bu altınla sınırlı değil, krom, bakır, demir, K ve çok sayıda maden çıkarılabilir, bunun meyvesini elde etmek için altyapıya ihtiyaç var, altyapıda büyük bir yatırım alanı ifadelerini kullanmıştı.